Mantıklı bir şekilde aviatör denememizi yapacağız. Şöyle abi bakalım. Bakalım şöyle bir de var.
En azından birkaç katını da alsak yeterli baba.
Ben şöyle bir yüz T L ve iki yüz T L olarak ayarlayayım. Fakat yukarıyı gördün mü?
Gördüm.
İnanılmaz bir seri yapmış. Para kazandırma serisi yapmış. Umarım arkasına maviye yakalanmayız ki bir sıfır dörtten sonra bir morumuz daha var. Bakalım abi yedi yüz T L'miz var.
Şimdi biz oynuyoruz ya, kayıp yaşarız. <laughs> Her zaman tabii.
<laughs> Seriye yakalanırız değil mi? Yakalanmayacağız abi. Yok öyle bir şey.
Dikkatli, mantıklı oynuyoruz.
Kesinlikle analizimizi yapacağız. Olabildiğince oyuna kendimizi vereceğiz. Şu iki yüz T L kasa koruma yapacağım. Şunu bir bu abi alalım. Bir tık yüz liramız burada abi.
Sanki güzel bir mor atacak gibi. Bekle bir tık.
Yani biraz daha bir...
beş yüz. Aa. Aa.
Seni dinleyince böyle oluyor işte. Bak seni dinleyince... Bak aviatörde dibine kadar gidiyorsun. Şu iki yirmi iki lirayı deneyeyim.
Evet.
Ya aviatörde dibine kadar gidiyorsun. Slotta da yeter.
Tam.
Hadi çıkar. Hadi bitelim. Hiç şeyin yok senin.
<laughs> Tam tersi oluyor, evet.
Hiç problem yok. Her şey kontrolümüzde arkadaşlar. Aviatör kaçmıyor bir yere. Tamamen tablo analizi yap, e, tablo analizi yaparak ilerlemeyi düşünüyoruz zaten. Bu bire on üç elli altıda atmış.
Bunu bir deneme olarak yaptın zaten. Bekliyoruz. Gidiyor da gidiyor.
on üç elli elli altıda atmış. Arkadaşlar bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Discord sunucumuzda etkinliklerimiz devam ediyor ve şu anda da pembeye gidiyoruz.
Evet. Bırak gitsin.
yirmi iki, yirmi iki T L ile yakaladık. Paranın küçüğü büyüğü olmaz abi.
Bırak gitsin madem.
Bence bir alalım şunu ya. Alalım abi, alalım.
Değil mi? yirmi iki T L olmuş.
Oy!
Oo! <laughs> Süpersin.
Oy! Güzel. Çok güzel hissettik abi.
üç yüz altmış dokuz oldu yirmi iki T L.
Ben yirmiyi, yirmiyi zorlayacaktım ama yirmiyi zorlayacaktım. Pembe arkası pembe için yüz lira yüz lira tekrardan denememizi yapacağız. Arkadaşlar bu arada müdahalenin olmadığı, gönül rahatlığıyla yatırım çekim yapabileceğiniz orijinal linkleri yorumların en üstüne sabitliyorum. Oradan linklerden ulaşabilirsiniz.
Güzel. Git.
Gene silme yakaladım bak.
Bir şey söyleyeceğim. Onu ben kaçırdım.
Birini kurtardım.
O kadar seri oldu ki.
Bir yirmi dört T L daha. bin iki yüz liradayız. yedi yüz lirayla başladık.
Çok güzel. Birazcık bir tık daha.
bin iki yüz liradayız. Böyle ıh, ıh, ıhtan alıp kaçacağız abi.
Yeter mi? Yetmez.
Ihtan alıp kaçacağız. Ihtan alıp.
Burada da var mıdır bir pembemiz acaba?
Yani pembe arkası pembe bekliyordum ama araya bir mor sıkıştırdı. Belki olabilir. Neden olmasın? Ama yüksek bir mor da atabilir. Bir de çok güzel para kazandıran bir seriden çıktı oyun. Daha maviye dönmedi. Arada bir S attı. Abi sekizi gördük.
Ama bu olay beni korkutuyor işte.
sekizi gördük. Beni de korkutuyor.
Hızlandı. Kaçırmayalım bak.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Devam. Alalım ya. Alalım mı?
beş yüzü görür mü aşağısı?
Alalım abi. yirmi de alalım baba.
Gayet iyi ya.
yedi yüz lirayla başladık.
Ne olacak?
Gayet güzel bir kazanç baba. Gayet güzel bir kazanç ki gidiyor zaten.
Şu an merak ediyorum ama kaça kadar gidecek acaba? Gerçi şu an gider.
Ya biz, biz, biz şu an bin altı yüz seksen dokuz T L'deyiz.
Bütün arkadaşlar geçer.
Hemen hemen, e, bin T L karımız var.
Kasamıza göre düşünelim. Şimdi bak kazandığımız paranın küçüklüğüne büyüklüğüne göre değil.
Evet.
Kaçla başladıysak ona göre düşünelim. Şu küsuratı bir deneyeceğim kırk beş kırk dört olarak.
Bunları deneme olarak yapıyoruz. Kesinlikle kendimizi riske atmıyoruz.
Neden? Neden?
Neden?
Çünkü muazzam bir para kazandı. Bakın sadece şurada bir mavi attı.
Bir yerde kayıp olacak.
Ki bunu da mavi attı bir otuz dört. Mavi seriye yakalanırız diye arkadaşlar. İnanılmaz bir seri var çünkü. Yani renkli bir seri var. Mavi seriye hazır kasamızı güzel bir yere çıkardıktan sonra yakalanmak istemiyoruz. Ki ikinci maviyi de attı. Ne olur üçüncü maviyi at. Seriyi bitir abi. Bir an bir, tabii bir an önce mavi serisinden kurtulalım abi.
Değil mi? Devam edelim. <laughs> Ama herkes yoluna baksın.
Evet kesinlikle. Tebrik ediyorum seni. Bravo. Bravo. Bakalım abi ne var burada. Baksana abi şuna ya yukarıya. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Bir tık belki bir beş on dakika önce girmiş olsaydık oyuna bambaşka olabilirmiş. Ama aviatör kaçmıyor. Sabredeceğiz arkadaşlar. Sabredeceğiz oğlum. üç doksan altı.
Patlar diye düşünüyordum zaten.
Ben mavi bekliyordum bunu. Biz şöyle elli elli risk atmadan deneyelim. Çünkü mavi seri yapacak. Allah'ın emri o. Onun kaçarı yok.
E bizim ona yakalanmadan.
Mavi seri yapacak. Şu an tablo çok sıkıntılı. Hep ucundan kurtardık fark ettiysen.
Evet, bu da gitti.
bir otuz bir. Yani atacağı mavi şimdi attı.
Tekrar sorun yok.
Tekrar elli elli. Olabildiğince mantıklı deniyoruz arkadaşlar. Dostlar bu arada aviatör videolarını sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Ve sizden ricam aviatör hakkındaki düşüncelerinizi, uygulamış olduğunuz taktikleri yorumlarda belirtin lütfen. İkinci mavi tekrar attı. Araya bir mor es attı. iki, bir, iki gidiyor. Bakalım şimdi ne olacak?
Korkutmuyor değil ama.
Şimdi ne olacak? Bu önemli. Aslında saat başına yaklaşıyor mu? Şeyi göremedim.
Bir tane mi?
Bir tane alacağım. Saat başındayız. Dur. Dur. Yani iki üç dakika içinde bir pembe daha bekliyorum. iki üç dakika içinde bir pembe daha bekliyorum.
Vallahi yakalarsak güzel olur da.
Şöyle bir elli ve yüz elli deneyelim. elli ve yüz elli deneyelim abi. Şu yüz elliyi ikide bozdururuz. Kasa korumayı karlı bir seri, e, şekilde sonuçlandırırız derken göremedik.
Zaten ikiyi de görmedim.
Problem yok, acelemiz yok abi. Daha hala kârdayız. Bir dört yüz elli beş yüz elli aynen öyle.
Oo, yüksek gidiyorsun.
Çünkü maviyi dörtledi. Maviyi dörtledi. Evet, riskimizi burada alıyoruz. Riskimizi burada alıyoruz. Kesinlikle iki x'te bozduracağım arkadaşlar.
Ama umarım o ikiyi görürüz.
Bir dakika hayatım. Bir dakika hayatım. bir elli. Göreceğiz. Dörtledi çünkü. Evet göreceğiz.
Hadi.
Gördüm.
Ay! Ay!
Lan be! Diğerini alamadım.
Ay ama aldın en azından.
Tamam kurtardık. Tamam kurtardık. Oy yüz kırk dört düş abi, düş düş düş. yüz kırk dört yüz. yüz kırk dört ve yüz olarak aldık. Bak gittiydik.
Ben oyun oynarken kilo veriyorum.
Gittiydik. <laughs> Gittiydik abi. Burada da bir düz bir attı. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim düz bir arkasına. Abi iki iki buçuk ya. Fazla bir şey istemiyorum. yedi yüz lirayla başladık. yüz T L'miz kaldı.
Bu dönüm noktası olabilir.
Patlarsa bittik. yüz liradan dönmemiz biraz uzun zaman alır.
İki de al.
iki. Birini alacağız. Dur, iki buçuğu görecek.
Bin.
iki buçuğu görecek hayatım.
Güzelsin.
Bu üç. üç. üç oğlum. Çak babacığım.
Yes be, yes be.
Tertemiz üç otuzda patladı.
Baksana ya.
üç otuzda patladı. iki bin altı yüz liradayız.
Of, nereden döndün lan?
iki bin altı yüz liradayız babacığım.
<laughs>
Sakin.
Çok iyi.
Gayet mantıklı. Gayet yerinde doğru kararlar vererek güzel bir noktaya taşıdık abi. Güzel bir noktaya taşıdık. Bir bir daha attı.
Başarılarının devamını bekliyorum.
Her zaman abi. Her zaman. Acelemiz yok. Bu demek değil ki arkadaşlar sürekli kazanıyoruz. Tabii ki biz de kaybediyoruz. Ama olabildiğince kayıplarımız bizi üzmeyecek şekilde ki aviatördeki mantığımız zaten küçük kasa. Ee, küçük kasayla neler yapılabilir? Günlük kazanç elde etmek tamamen aviatördeki mantığımız bu.
Güzel.
Onu da almış olmam lazım. Alım.
Yetişemedin.
Yetişemedim abi. Problem yok. elli T L ve elli üç T L. Şu küsuratı da alalım. Yani kasam, bakın kasam var.
iki bin beş yüz.
Ben elli lira elli üç lira oynuyorum. Belli bir yere kadar getirdim ki bir attı zaten. bir sıfır bir attı. Alver alver yapıyor ha.
Bence şu an almalısın.
Alver alver yapıyor. Bir pembe bekliyoruz ama pembeyi atmadı. Bir yüz elli.
Al ya birini. Hah.
Bir yüz elli daha. iki bin iki yüzümüz kaldı.
O kadar riske girdin yani.
iki bin iki yüz kaldı. Ya girdim de mavilere yakalanmak istemiyorum. İki de burayı alalım mı?
İki olursa lütfen al.
Bir tık bekleyelim. Bir tık bekleyelim. Devam oğlum.
Al.
İki buçuk daha aldık.
Ay çok güzel oldu.
Bu kadar baba.
üç bin otuz beş.
üç bin otuz beş T L bakalım nereye gidiyor. Aslında birini risk edebilirdik ya.
Ben sana dedim ama bak.
beşi, beşi zorlayabilirdik ki beşi zaten geçti. Pembe doğru, pembeye doğru gidiyor ki gördük şu anda pembeyi. Şu an gördük abi.
Olsun, olsun. Sonuçta ben kasamı güzel bir yere getirdim mi getirdim.
Ya bak, pembe kovalarsak kasamız kaybolur.
Kaybederiz.
Ya evet, zaman yani zamanı gelecek pembe de kovalayacağız.
Ben öyle yapıyorum çünkü.
Bak yirmi üç liradan yakaladık.
<laughs>
Yani yirmi iki yirmi üç liralardan yakaladık pembe ki otuz dört attı. Şu küsuratı deneyeceğim otuz beş T L. Umarım pembe arkası pembe gelir. Onu da bir on ikide falan bozdurur. üç yüz elli T L'mizi oradan da alırız. Tertemiz.
Cukka tertemiz.
Kontrollü oynayalım abi. Kaçmıyor aviatör ya. Kaçmıyor. bir yirmi dört. Araya mavi sıkıştırdı. Mavi sıkıştırdı araya. Şu... Lan o değil, o değil, o değil.
Acaba mı?
Ha yirmi beş T L değil. iki yüz elli. yüz elli olsun lan. yüz elli olsun. Ver baba. yüz elli olsun. iki bin altı yüz T L'deyiz. Burası önemli. Burada en azından bir iki yüz elliyi iki buçuk, iki, iki buçuk gibi bozdurursak üç binin altına düşmemiş oluruz. Ama güzel gidiyor. Güzel gidiyorsun oğlum.
İki buçuk.
Güzel. Dur hayatım.
Ay üç.
Dur abi.
Güzel.
üçte aldık onu. üç bin üç yüz altmış beşteyiz abi.
yedi yüz. Bozduralım mı, ne diyorsun?
Al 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 al.
Bozduralım ya. Bozduralım abi. Ne? Oy!
<laughs>
Bak gene aynısı.
İyi ki de aldırdım.
<laughs> Baba çok güzel, dört bin iki yüz. Tertemiz.
Tertemiz ya.
Tertemiz. Ee, bence şu iki yüz sekiz T L yüz dört ve yüz dört olarak değerlendirelim. dört bin T L dur noktamız olsun. yedi yüzle başladık çünkü.
Gelirse çok iyi olur ama bu.
yedi yüzle başladık. Dostlar
Yeterli artık.
kesinlikle yeterli. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Çekiliş, muhabbet, sohbet ve etkinliklerin tamamından faydalanabilmek için de Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Tüm linkler yorumların üstünde sabittir. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlarınız olsun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.